Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kırmızı alandan çıkma oyunu oynuyoruz. Şimdi gireceğiz. Oynaya basak mı? Oynaya bas.
Bastım.
Ben de bastım. Ha, buraya ışınlanıyoruz. Burada çıkma ya. Bu pembe alanda. Tam yanımda Eymen var ama İdil yazıyor. Hani öbür şey gibi. İdil yazıyor. Şu an çok kişi olduğu için göremiyoruz. Başlayacağız. Az sonra. Dur, Allah çıktım. Aa, 40 kişiyiz. Burada oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir kırmızı alan olacak. Ondan çıkmamaya çalışacağız. Burada oyun anlatılıyor. Onu direkt. Şimdi kırmızı alandan çıkmamaya çalışacağız. Tamam. Evet, dayanma gibi şeyler var. Eymen, sende bir ses ver. Kırmızı alandan çıkma Eymen.
Selam. Tamam.
Kırmızı alan var. Onda çıkmamaya çalışacağız.
Dur. Arkandayım, dur be. Olduğun yerde. Ha.
Tamam.
Yanındayım.
Eymen biraz sesini çıkar.
Tamam.
Arkadaşlarımız dursun. Ay duysun. Baksana bir şey geldi. Çekil önünden. Önünden çekil Eymen. Hayatta mısın?
Hayattayım.
Oh şükürler.
Canım hiç gitmedi.
Hayatta kalmaya çalış. Sakın alanın dışarısına çıkma.
Ne? Paraşütle atladım.
Yo, değil. Ha, sen tek o sana geldi. Kimse başka atlamadı. Tam ortaya attı da kırmızı alanın ortasına attı. Ha, gördüm seni. İdil. Ay Eymen.
Efendim.
Canın mı gitti?
Hayır.
Tamam.
Yok. Yok.
Ne oluyor? Ben sana bakmaktan bir şey mi oldu? Dışarı çıkmamaya çalışacağız. Yine söyleyeyim.
Hayır, bir şey olmadı.
Tamam, bir şey gelecek. Aa, sakın mantarların üstüne çık.
Mantar.
Mantarların üstüne çık.
Çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Bana yap.
Bak orada çıkıyor. Ha, mantarların üstüne çık.
Ha, ben çıkamıyorum.
Nasıl? Ver.
Ah.
Eymen için stresi. Heh. Mantarın üstüne çıktı. Bende bayağı kişi var. Allah. Ah, ne oldu? Ah, zombi gibi bir şey var. Lav yükselecek. Çabuk bundan çık. Eymen, parkur var. Onun sonuna ulaşmaya çalışacağız.
Su geliyor.
Ya ölüyorum, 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 ölüyorum.
Su geliyor. Eymen, Eymen, Eymen gitme. Eymen çabuk.
Neredeyim?
Eymen çabuk üstü zıpla. Hayatta mısın?
Hayatta ama canım çok şey yok. Ama doluyor kendi kendine.
Biraz doluyor mu? Tamam, bu iyi.
Pet alabiliyor muyuz? Adamlar pet almış.
Ya onları sen boş ver. Tamam, başlıyoruz. Şu an bir şey olacak. Birisi havadan havaya yükselecek. Ne dedi? Aa, toka yağmuru. Tokalardan ne yapacağız? Tokalardan. Aa, yer buz. Sakın dışarı çıkma. Git bak, sakın bak önümde. Sakın dışarıya çıkma. Tokalar ben anlamadım. Aa, vent var. Aa, vent başka bir yere çıkıyormuş.
Nerede?
Ay canım gitti. Vent'i sakın üstüne basma. Vent başka bir yere çık. Ah bomba. Ah bomba. Ay bomba. Bomba bomba. Bomba var. Aa bomba. Kaç bombalardan. Bas bas etkilenmesine isim verme. Korkar. Öyle bir şey dedi. Kimse bomba da evlerde bombaları başkalarına ver.
Adamlar.
Sen de kalırsa ölürsün. Öbür bunlar gibi. Sakın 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 oraya gelme. Ortaya gelme. Bayağı kişi öldürdü. Ay kaç kişi kaldık ya.
Bana vermeyeceksin sen.
Aa bu ne? Ay buna çıkma. Eymen bundan ayrıl. Baksana bu dışarıya götürülüyor. Vay kandırıcılar vay. Aa canım gitti. Aa ördekten kaç. Canımızı götürüyor. Ördekten kaç. Dokuz yazıyor. Ördek. Kaç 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 kaç.
Dışarıya gideceğim.
Dışarıya gitme.
Drift atıyorum.
Dışarıya gitme.
Ne geliyor? Bomba.
Hay bomba gibi bir şey geliyor. Allah Allah.
Allah Allah.
Kaç kaç. Aa korsanlar bomba gönderiyor.
Ne yapacağım? Aa, araba var. Dikkatli ol. Araba bizi öldürüyor.
Gerçekten mi?
Arabaya gitme. Ben arabaya bindim. Canım gitti.
Tamam tamam sen gösterme bana, hayatta kalmaya odaklan.
Bak.
Ölürsen gidersin. Aa zombiler. Zombi kaç. Baksana alanda koskocaman ama şimdi küçülecek gibi geliyor yavaş yavaş. Tamam. Zombilerden kaç. İyi değil. Ay iyi değil diyorum Eymen. Selam. Eymen dur. Bak zıplıyorum ben. Eymen.
Aa.
Eymen. Eymen. Aa kılıç geldi. Zombileri kesebiliyorsun. Ya da insanları.
Gitti bende.
Aa neyse. Zombiler eğer çekiyor. <laughs> Her şeyi yapabiliyorlar. Zombiler gitti mi?
Hı.
Aa Kar diye bir adam var. Ondan kaç. Karl. Karl diye bir adam var. Ondan kaç. Karl denilen adamdan.
Kaç.
Car mı?
Karlı.
C ile.
Hayır, Ç'li değil. K'li. K. Aa, yastık. Yastık geldi.
Ha.
Yastık savaşı mı? Aa, ona binmedin değil mi?
Hayır. Ne yapacağız aslında?
Ha, o, bak kar diye birisi. Ben de bilmiyorum. Bak şurada yatıyor yerde. Ne oluyor? Meteor düşüyor. Meteorlardan kaç. Meteor. Meteor düşüyor. Oh, hop, hop yanıma düştü. Oh, Allah Allah. Mantarın üstlerine çıkacağım. Neden oraya çıktık ki?
Daha. Ay öldüm, öldüm.
Öldüm. Öldük ikimiz arkadaşlar.
Bütün bir kişi kaldı.
Yeniden doğmaya bekliyoruz.
Ben yeni başka bir yere yeniden doğma.
Yeniden dur. Dur bekleyek yeniden doğma.
Lobiye dönmeliyim.
Evet, lobiye döneceğiz. Öbür maça gideceğiz arkadaşlar. Bu maç başarısız olduk.
Ben Aga.
Aga be be. Dur Eymen, dur beni de bekle. Oynaya basayım hemen ışınlandım. Girdin mi? Oynaya bas, oraya ışınlan. Tamam, gireceğiz. Oyun güzel miydi Eymen?
Evet.
Arkadaşlar şimdi öbür maça geçiyoruz. Tamam. Bekleyek.
Banana diye birisi var.
Ne?
Banana.
Ha, çabuk ortaya gel. Ortaya gel. Ortaya dur.
Ah.
Işınlıyor. Tamam. İkimiz gidiyoruz yine.
Hadi ne oluyor?
O tepeden <laughs> yağıyoruz yağmur gibi. Tamam şimdi.
Bir adam tepede kaldı ve düştü.
Arkadaşlar bu maçtan sonra erken bitmezse şey yapacağız. Kapatacağız. Hani iki maçlık çünkü şu an 8-12. Ay 8-12 diyorum. 8-14 <laughs> neyse dakikasındasınız.
Adamlar dışarıya çıkıyor.
Aa bu ne? Adam dışarı çıkma.
Bak adamlar dışarıya çıkıyor ama ölmüyorlar.
Çıkma çıkma. Görüyorlar. Baksana.
Şu adamın canı gitmedi. Küçüldü lan adam.
Aa ventlere girme. Ventlere girme. Ventler var. Ventlere girme. Dışarı çıkarıyor.
O bana tava geldi.
Ay tavayla birilerini dövebilirsin.
Pim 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 pim.
Dövme ama dövme.
Bak uçuyorlar adamlar.
Aa! Kaç! Lan! Ay ay! Hoppara! Şoppara! Hoppara!
Hop.
Tam zamanında attı. Hoppara! Ah! Hop!
Hop. Hayır.
Yoksa gönderiyor dışarıya.
Hayır git.
Ah!
Dışarıya gittim ama ölmedim.
Ama canın gidiyor.
Ama canım gitmedi bak sıfır.
Ama bilmem de çıkma ama.
Gelmedi.
A vali. A vali yazdı birisi. Mali.
Çemberin ortasından bir çark görünecek diyor. Çemberin ortasında. Aa, çemberin ortasına gelme. Orada diken gibi bir şey var. İnsanları öldürüyor yaklaştığında. Ha, tamam. Bir Aa, bomba var.
Arkam var.
Bombadan kaç. Adamın elinde bomba. Mantarların üstüne çık. Çabuk çıktın mı?
Çıktım. Yanımda lan banana. Elinde bomba var.
Aa, birisine ver. Başka birilerine ver. Patlar bomba. Patlarsa ölürsün.
Ben düşeceğim. Hamburger.
Aa, hamburger. Tadını çıkar. <laughs>
Bomba geldi bana.
Tamam, başka birilerine ver.
At at at.
Ha, dur dur. Adama ver. Ah, gitti kaç adamdan o adamdan çık. Kaç. İyi de o adam hangisi? Ha, gördüm. Başka bir kısa vardı. Bomba 60 saniye gökten bir bomba düşecek. Kırmızı yere gelme. Kırmızı yere gelme. Bombalar düşüyor. Kaç kaç. Her yerden bir felaket.
Aa, bombalama.
Aa, bombalar var arkadaşlar. Şeyler bombalıyor buraları.
Hiç canım gitmedi.
Benim de gitmedi. Hop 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 çupparap çupparap çupparap.
Oha. Aa, büyük bomba. Aa, arkanda bomba var, dikkatli ol.
Gördüm bombalı adamlar. Aa, sandalye. Gidiyor sandalye.
<laughs>
Aa bak üzere ortada dur. Ortada dur. Bir şeyler düşüyor. Rastgele bir kişi. Dur yer. Ne oluyor ya? Bomba var. Bomba verdiler, verdim. <laughs>
Ver, ver.
Ah! Çabuk parkurdan çıktım.
Vermiyor. Vermiyor bomba.
Bas bas yanına yaklaşmalısın. Dur. Hayır, öldüm ya. Yine öldük. Aynı yerde yine öldük.
Lobiye yeniden.
Aga be. Giriyoruz.
Oyna.
Ben bir maç aslında şu bir maçta oynayak. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Hatta şimdi mi kapatsak ben biraz daha mı çeksek? Baksana kaç 11 dakika olmuş. Kapatak mı? Hayır. Tamam. Eymen'in dediğine göre kapatmayacağız.
Oha. Minnacık adam var.
Tamam, devam ediyoruz.
Hadi ya başlayak, sıkıldım. Heh, başlanıyor.
Ben de başlamadım.
Bizde başlandı yani. Eymen. Yoksa sen oynaya bastın mı?
Bastım oynaya.
Sen yoksun. Burada da yoksun.
Aa, girdim.
Ha, Eymen de giriyor. Biraz geç girdi.
Tamam, girdim. Aa, yağmur yağıyor. Diğer adamlar da geçiyor.
Yağmur mu yağıyor?
Hayır, adamlar yağıyor.
Biz yağmur yağmıyor.
Hayır, adamlar yağıyor.
Yağmıyor işte.
Adamlar tepeden geliyor ya.
Gelmiyor bizde.
Biraz
Bizde şey de maçladı maç.
bizde başlamadı. Sen de yoksun.
Aa, demek ki ikimiz farklı maçlara girdik arkadaşlar. Neyse ikimiz başka yerlerde olak. Uzaya sığabilir misin? Sığarım. <laughs> Uzaya tırmanış. 2 1 tamam. Aa, tırmanış. Tırmanmalıyız. Neden tırmanıyoruz ki? Canlı kalan oyuncular 22.
Bizde 35.
Sirveye çık. Hızlıca sirveye çık. Ah. Aa, ne oldu ya? Yalan, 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 yalandan. Up, up. Oops, what is your name? Ay, ah, ah, ah. Ölüyorum.
Aa, şaka.
Ne?
Adam oldu kocaman.
Şaka mı?
Kocaman adam oldu lan.
Hı.
Pardon da.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar biz kapatsak mı hemen? Çok geç oldu.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, biz kapatıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.